Bismillahirrahmanirrahim. Lamda bak ilk başlayacağımız, hocam bunları çekebilirsin, bunlarda sakınca yok. Ha, şey kesme. Lam harfinde arkadaşlar üst damaktan dişlere değmeyecek şekilde L. Hemen bastırıyorum bak. Li ilafi Kureyşin ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Tekrar okuyorum. Li ilafi Kureyşin şin. Burada ishar var. Kureyşin derken isharda efendim burayı hemen gösterip geçmeyeceksiniz. Harfin hakkını vereceğiz arkadaşlar. Kureyşin. Mesela şin demiyorum ki, tutmuyorum yani. Kureyşin ilafihim rih bak. İlafihim rihleteşşita. Yazdım oraya bak. Şerin birisi rihlete teş dedin aldın. Teş oraya kadar geldim. Aynı ses tonuyla geliyorum. Rihlete şitâi ve sayf. Sayf. Alt dudağın içi. F. Evet. Felya. Aynı akı diyorum. Yazmamışım. İlla artık bunları yavaş yavaş yazma işini bırakalım. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bunları kullanmayın. T. T. Beyt. Ellezî. Ellezî. Yanlış. Ellezî. Harfi çekiyorsun, itmiyorsun. Ellezî ebu. Ebu. Bak burada şiddet var, haberiniz olsun. Ebu. Ebu demeyin. Ebu. Amehum min cu'in ve amenehum. Durduk, nefes yetmedi. Niye? Üç yerde idgam yaptık. Evet. Ellezî ad'amehum min cu'in Ve âmenehum min havf. Sesim bitmeyince dudaklarım geri gelmiyor bak. Havf. Tamam mı arkadaşlar?
Dudaklar ileride mi hocam?
Efendim buradaki arkadaşlar buradaki ha'nın normalde havf.
Üstüne vurgu değil mi?
Şimdi F harfi normalde H harfinin hareketine tabi değil. Ama burada bir özellik var. Vav harfi ileride çıktığı için ötüye yakın gibi çıkıyor. Havf. Tamam mı hocam? Havf. Havf demeyin sakın. Vav'dan etkilenerek öyle çıkması lazım. Şimdi baştan okuyorum bölmeden. Estağfirullah. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Min, min demiyorum bak. Min bastır. Min neredeydi? Lamdan önceki bir harfin şey, nunun yeri lamdan önceki o üst damağın dişlere değmeyecek şekildeki lamın arkasından hemen. Ne, ne, dilimi bastırıyorum yukarı, üst damağa, ön dişlere yakın. Evet. Tamam hocam.